Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kıyamet koptu. Arkadaşlar biliyorum şimdiye kadar böyle çok da iç açıcı videolar çekmedim ama genelde videoların sonunda hep bir olumlu tarafına bakmaya çalışıyoruz. Bu video onlardan biri olmayacak. Çünkü Kıyamet Koptu adında video mu çekilir lan diyeceksiniz. Farklı bir perspektiften bakacağım. Kıyamet denilince Google'a bile yazdığınızda fotoğraflara bakın neler çıkıyor. Ya dünya su altında kalıyor, ya yanıyor, ya toz fırtınası bilmem ne, ya gök taşı yaklaşıyor. İnsanın kıyamet anlayışı bu çünkü. Toplu yok oluş. Din kitaplarında bile var ya, insanlar azıtacak. Bir noktada Tanrı diyecek ki yeter lan artık. Dünyayı komple yok edecek. Farklı bir hayata başlayacağız. Veya göktaşı çarpacak. Çarpmadan önce herkes birbirine sarılacak. Bu kadarmış artık. Bak kıyamet koptu. Hiçbir şeyin önemi yokmuş. Bunlar başka bir tarafa. Bu videoda benim anlatmak istediğim şey başka arkadaşlar. Kıyamet denilince benim aklıma ilk ne geliyor biliyor musun? Ölüm. Her insanın ölümü zaten bir kıyamettir. Ben şu an bir hayat yaşıyorum. 31 yaşıma geldim. Öleceğim gün, yıl, saat, dakika, saniye belli. Ben sadece benim için kıyametin kopmasını bekliyorum. Bu başka bir şey. Onun dışında dünyaya bakıyorum, kendi ülkeme bakıyorum. Her gün, her dakika zaten kıyamet kopuyor ve bu kıyametlere şahit oluyoruz. Neden bahsediyorsun Orhan? Mesela 2 haftadır bakın bir haber var değil mi? Küçük kız çocuğu. Bakın aile bireyleri bile tutuklandı bilmem ne. Hani kız ölmüş belli ki. Hani bir şeyler olmuş. Daha insanlara açıklamıyorlar. Hani yaptıkları bir şeyler var. Bu bile bir kıyamettir. 2 haftadır mesela bir kıyamet kopmuş. Onu bize izletiyorlar. Onun dışında hayvanlara zulüm edenler. Bir video görüyorsun mesela, adamın biri köpeğe veya kediyi hani hiç cani bir şekilde pat diye paramparça ediyor. Kesiyor orasını burasını. Bu bile bir kıyamettir. Hani biz kıyametler silsilesine zaten maruz kalıyoruz bu ekranlar yüzünden. Ya televizyondan, ya telefondan, ya bilgisayardan, internetten. Her taraftan her gün düzinelerce kıyametin koptuğuna şahit oluyoruz. Ben bunları arkadaşlar bir şekilde insan sindirmeye çalışıyor değil mi? Hani şey muhabbeti var ya, o kadar çok asker mesela hayatını kaybediyor ki şehit haberleri geliyor. Her gün burada şehit haberleri olduğunda bir noktada artık umrunda olmamaya başlıyor. Bunların senin için artık bir kıyametten ziyade günlük bir rutin haline geliyor. Ama bunların ne kadar ciddi bir şey olduğundan bahsetmek istiyorum bu videoda. Çekmemin amacı bu. Bunlar aslında ciddi şeyler. Hani o insanlığımızı kaybettik muhabbeti var ya, oradan bahsedeceğim biraz. Çünkü her şey normalleşti. Bir hayvana zulüm normalleşti. Çocuğun başına gelen mesele. Arkadaşlar bu haber olsun, açıklama yapılsın bugün yarın. Birkaç gün sonra kimsenin umrunda olmayacak. Çünkü o kızın hayatı, onun kıyameti koptu. Biz hala kendi hayatımızı yaşıyoruz. Farklı kıyametler peşindeyiz. Ekranlara bakıyoruz. Bakalım başka nerede kıyamet kopuyor. Geçen sene depremde mesela, hadi diyelim büyük kıyamet koptu. Seçim döneminde bakın bu bile mesela seçim döneminin ertesi günü intihar eden bir insan oldu. Onu bile biz gördük.
Bunlar bile sürekli kopuyor, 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 kopuyor. Bir noktaya kadar artık insanın bünyesi kaldırmıyor. Belki sen de hayatına son veriyorsun. Hani intihar sadece insanın kişisel hayatında yaşanan sorunlardan ibaret değil. Veya ne bileyim psikiyatrik rahatsızlıklardan değil. Artık dünyada olup bitenler o kadar sana ağır gelmeye başlıyor ki. Ya bu kadar da olmaz diyorsun. Hani birçok insan bir olay yaşanıyor. Bu kızda mesela ben postların altına bakıyorum. Artık kıyamet kopsa da bitse şu dünya hayatı. Bütün insanlık yerin dibine girsin. Bu muhabbeti tamam ben de düşünüyorum ama biraz gerçekçi olalım. Sen zaten bir kıyamete şahit oluyorsun. Aynı şey senin de başına gelecek. Birazcık olsun insan kalmayı başarabilseydik, o cümleyi de gerçi ben pek anlamıyorum. Biraz insan ol, insan. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Hayvan olmak daha iyidir ya. En azından hayvanlar düşünerek bile isteye gidip birini öldürmüyor keyfi, birine tecavüz etmiyor keyfi. Hani hayvan olmak insan ol insan demekten daha iyi olabilir. Kim insan olmak ister ki? Çoğu zaman onu da düşünüyorum. Yani kendi ırkımız, insan ırkı benim midemi bulandırıyor. Dünyada olup biten, şimdi mesela Filistin-İsrail olayında da değil mi? Bakın o bile normalleşti. Mesela ben sürekli görüyorum. Ölen çocuklar, öldürülen bebekler, babalar, anneler ellerinde kucaklarında böyle ölmüş, böyle sallıyorlar kucaklarında. Onlar için kıyamet yaşanıyor zaten. Onlar için her gün kıyamet kopuyor. Biz bu kıyameti izleyip 2 dakika sonra unutuyoruz. Alışmışız çünkü. Bu tür şeyler bize basit sıradan geliyor. Bunları bir şekilde ele almak, biliyorum bu video bilmiyorum çok canımı sıkıyor açıkçası. Ama finaline kadar çekeceğim. Şimdi bunların dışında bir de diğer ülkeleri hadi siktir edin. Biz kendi ülkemize bakalım değil mi? Ben zaten genelde bunu söylüyorum. Birçok ülkenin sorunları var. Evet, savaşlar var. Onlar için yapılacak bir şey yok. Kendi ülkeme baktığımda sadece bu çoluk çocuğun, hayvanların başına gelen şeyler değil. Büyük çoğunluğumuzun arkadaşlar. Adam KPSS'ye giriyor, öğretmen olamıyor, atanamıyor. Bakın tonlarca böyle haber gördüm şu 5-6 yılda. İntihar ediyorlar. Adam bir şekilde kendi kıyametine kendisi sebebiyet veriyor. Her ne kadar intihar etmenin ne kadar yanlış olduğunu burada defalarca videolarda anlatsam da, korkaklık olmadığını, zayıflık olmadığını, bu tür şeyleri hep anlatmama rağmen bir taraftan kendi kıyametlerine de kendileri sebebiyet veriyor. O yüzden yapmamak lazım diyorum bu tür şeyleri. Hayat her ne kadar zor, çekilmez, iğrenç görünse de o kıyameti kopartıp başkalarına izletmeyelim. Çünkü sen onu yapıyorsun ya, senin kıyametin kopuyor ya, senin arkandan seninle dalga geçiyorlar. İzliyorlar senin kıyametini. Sen ölüyorsun diye keyif alan insan var ya. Hani birçok insan kıyametler kopsun istiyor zaten.
Bu son yaşanan bu kızın olayında bile hiç umrunda olmayan insanlar vardır mesela. Görüyordur. Ne var ki annesi dışarı bırakmasaydı o saatte. Bakın ben de bazen şikayet ediyorum ya, burada da çocuklar var. Gecenin 12'sinde dışarıda ufacık çocuklar var. Ana babaların umrunda değil. Onların sorumsuzluğunun cezasını çocukları ödüyor. Çocuklarının kıyameti kopuyor. Onlar yüzünden. Ben buna takıntılıyım. Çocuğun bir suçu yok ki. 5-6 yaşında çocuğun gece 12'de 1'de dışarıda olmasın. O çocuğu nasıl suçlayacaksın sen kapıyı açık bırakıyorsan? Bir anne baba olarak o sorumluluğu üstünde görmüyorsan. Burada mesela çarpabilir arkadaşlar. Bir araba, otobüs hızlı bir şekilde gidiyorlar burada, çarpabilirler. Bunları söylediğinde ama sen kötü oluyorsun. Ben etrafımdaki hiç kimseyi mesela bu konularda uyarmıyorum. Dışarıda bile birini görüyorsun. Evet. Şuna şahit oldum. Geçen sene miydi? Geçen sene. Cadde başında oturuyorum arkadaşlar. Bunu anlatmam lazım. Enteresan bir hikaye çünkü. Cadde başında bankta oturuyorum. Kızın biri birden caddeye fırladı böyle. 7 yaşında, 8 yaşında anca o civarda. Kız araba çarptı ve arkadaşlar arabanın çarpmasıyla kız arabanın altına girdi. Arka tekerlek kızın üstünden geçti. Buna şahit oldum ben. Niye biliyor musunuz buna şahit oldum? Çünkü kızın geri zekalı ana babası bir şekilde o kızın yanındayken bir de bunlar oldu. Kıza bağırıyorlardı. Kız da bir şekilde herhalde bir an bunaldı böyle, kaçar gibi oldu, dedi bu ne artık. Kaçarken böyle bir şey yaşandı. Hani o kızın kıyameti oldular. Öldü mü bilmiyorum. Valla öyle öldü diyenler de var. Çok kötü yaralandı diyenler de var. Bakın kızın kıyameti oldular mesela. Ben canlı kanlı kıyamet gören insan oldum. Bunun dışında yaşadığım yerde ben 8-9 yaşındayken çocuğun biri benim yaşıtım çöp kamyonunun altında ezilerek öldü arkadaşlar. Kafasının üstünden geçti. Buna şahit olmadım ama o görüntüyü hatırlıyorum çünkü üstüne gazete falan örtmüşlerdi. Hani demek istediğim kıyamet herkes için her gün, her dakika, her saniye kopabiliyor, kopmakta. Yarın benim için de kıyamet kopabilir. Allah gecinden versin ama bu böyle arkadaşlar. Sen ölecek misin? Kanser mi oldun? Bir ay sonra senin öleceğin gün bile belli mi? Senin bir ay içinde zaten kıyametin kopacak. Senin için kıyamet bu. Sen ölüp yok olduktan sonra dünya yok olsa ne, olmasa ne? Senin hayatın bitiyor mu? Senin kıyametin yaklaşıyor zaten. Kendinden sorumlusun. Ama bir taraftan dünyadaki birçok kıyameti de bize gösteriyorlar. Buzulların erimesi de bir kıyamettir arkadaşlar. Doğayı kirletmek, suları kirletmek, atmosferi zehirlemek. Bunlar niye kıyamettir diyordum? Çünkü insanlar kendi yaşam alanını kısıtlıyor. Sen gelecekteki çocukların hayatını da ellerinden alıyorsun. Onların kıyametini yakınlaştırıyorsun. Daha az yaşamaları için her türlü kaynağı tüketiyorsun. Bir arkadaş şey yazmıştı. Abi şu an dünya nüfusu 8 milyarı geçmiş. Bir an böyle 1 milyara düşsek, ne bileyim hani birçok şey yapmasak. Arkadaşlar yine insan o kadar aptal ki o noktaya yine geleceğiz. Doğal kaynakları yine kurutacağız. Çünkü insan konfor seven bir canlı.
Konforuna düşkün olduğu için bütün doğal kaynakları kurutacak. Şu anki halimize yine geleceğiz. Yani insan kıyametleri, kıyamet silsilesini izlemeyi seviyor. Kötü bir şeyleri izlemek hoşumuza gidiyor. İnsanların başına kötü bir şey geliyor. Kıyameti kopmuş, ölmüş. Ama sen bir şekilde ilgi çekici buluyorsun. Birini arıyorsun, konuşuyorsun. Veya ben burada kalkıp video çekiyorum bir şeylerle ilgili, değil mi? Seri katillerle ilgili video çekiyorum. O kurbanların başına gelenleri ben biliyorum, videolarını izliyorum. Bunlar niye bana bir taraftan haz veriyor? İnsanların başına gelen kötü şeylerden, büyük çoğunluğundan haz alan insanlara dönüşmüşüz çünkü. İstiyoruz ki herkesin başına kötü bir şey gelsin. Kötü bir şey gelsin, onun kıyameti kopsun. O kıyamet bir şekilde bize keyif versin. Bu biraz hastalıklı olabilir mi diye üzerine biraz düşündüm, biraz bir araştırma yaptım falan. Hani bir insanın başına kötü bir şey gelir de niye mutlu olursun ya? O biraz da kompleksten kaynaklanıyor değil mi? Hani sadece bu hikayede değil, seri katil hikayesinde. Çok zengin bir adamın başına kötü bir şey gelir, şey dersin, gebersin gitsin lan bana ne? Hani çünkü hani yaşadığını yaşamış kafasıyla düşünüyorsun ya. Onun da kıyameti kopsun. Bak ölümlü dünya. Dindar insanlar bile mesela dünya kadar malın olsun. Bak geriye ne bırakıyorsun? Hani dünya kime kalmış muhabbeti başlıyor. Hani onun kıyameti ölmüş olması umurumda değil ne kadar zengin oldu. Ölmüş ya. O sana keyif veriyor. Onun kıyameti ölmesi sana keyif veriyor. Hani böyle insanlarız biz aslında. Kendim için de çoğu zaman aynen bu eleştiriyi yapıyorum. Hoşumuza gidiyor. Ama gitmemeli işte. Gitmemeli. Benim bir taraftan zoruma gidiyor. Bu kadar kötü şeyler yaşanmamalı. Ama insan kendinden güzel olan her şeyi yok etme eğiliminde olduğu için umurumda değil. Hiçbir zaman da iyiye gitmeyecek. Her şey kötüye gidiyor, gitmeye devam edecek. Her gün bize farklı kıyametleri gösterecekler. Abi kıyamet koptu, farkında mısın? Bir gün ben iş yerine gittim, baktım. Şeydi, pazartesiydi. Ben cumartesi okula gidiyordum. Mesleki lisede 19-20 yaşındaydım. Hafta içi de hep çalışıyordum. Cumartesi gitmiyordum okula gittiğim için. Pazar da yok. Pazartesi sabah bir gittim, baktım yanımdaki usta geldi. Orhan dedi, kıyamet koptu. Dedim hayırdır abi, ne oldu? Ya dedi senin arkadaşın dedi işi bıraktı. Yan yana çalıştığımız arkadaş işi bırakmış. Benim haberim yok. Geldim öyle bir cümle kurdu ki hani dedim niye bunu bu kıyamet olarak gördün adamın işi bırakmasını? Ya sorma diyor, o keyiften diyor. Pezevengi hiç sevmezdim. Hani kıyameti koptu, öldü gitti varsayıyoruz. Bak bak kafaya bak. Adam hani bir şekilde işini terk etmiş, işsiz kalmış. Hani ben belli başlı bazı sebeplerden tanıyordum adamı. Gidiyor ve arkasından şu cümleyle biri gelip beni uyarıyor. Dedim yaptığın yanlış ama şu an baktığımda demek birçok insan bu gözle bakıyor kardeşim. Hani karşı tarafın empati yok. Karşı tarafın ne hissettiği milletin umurunda değil. Değil.
Bir kıza bir şey olsun dışarıda. O saatte orada ne işi vardı? Niye öyle giyindi muhabbeti oluyor ya. Bu. Hani yapana değil de kurbanları suçluyorlar. Bakın ben de genelde hani birçok olayda kurbanları suçlarım. Ama durumlar farklı. Böyle olaylarda değil işte. Hani o perspektifim o kadar da aptal değiliz değil mi? Yani videolarda zaten defalarca anlatıyorum ben. Her insanın kıyameti bir gün kopacak. Yeter ki o kıyamet gününe gelmeden önce hayatımızı adam gibi yaşayalım. Hayatımızda güzel şeyler, güzel anılar biriktirelim. Arkamızda biz en azından bizim kıyametimiz koptuğumuzda arkamızdan gülüp de he götün tekiydi falan demesinler. Bakın bir insanın arkasından denilebilecek en güzel şey ne biliyor musunuz? Orhan diye biri vardı. Öldü ya. Onun için de hayat bu kadarmış. Adamın kıyameti koptu. Biz de ardından onu uğurluyoruz. İyi bir adamdı ya. Demeleri bile benim için yeterlidir. Çünkü hani kimseye zararın olmadan bu dünyadan göçüp gidiyorsan o kıyamet bir şekilde insanları üzer bile. Nasıl sevdiğin bir insan öldüğü zaman üzülüyorsun. Onun kıyameti koptu, evet. Sen üzülüyorsun, belki sevinenler var, o ayrı. Sen üzülüyorsun ama değil mi? Bu iyi bir şey arkadaşlar. İnsanın üzülmesi lazım zaten. Üzülmek iyi bir şeydir. Herkes mutluluğun peşinde. 7/24 mutlu olunamaz. Biz insanız. Her türlü duyguyu tatmak zorundayız. Yeri geldiğinde ağlayacaksın, üzüleceksin, sinirleneceksin, kızacaksın, mutlu da olacaksın, hüzünleneceksin, dalıp gideceksin. Her şey olacak. Hani %100 bir şekilde ben mutlu olayım falan olmaz bu. Çünkü dünyadaki kopan kıyametlere bakın. Her gün her tarafta etrafınızda 7/24 kıyamet kopuyor arkadaşlar. Ve bu kıyameti engellemek için yapılacak şeyler çok basit. Kimse elini taşın altına koymadığı için niye koymuyorlar biliyor musunuz? Bir video çekmiştim, onu da burada tavsiye edeyim. İnsan ırkı tanrı ve para uğruna güzel olan her şeyi uzun zaman önce feda etti zaten. Bir, para kazanma hırsı, doğayı bile yok ediyorlar. Hani para için daha çok kazanalım, daha çok kazandıkça kazanalım. İki, tanrı fikri. Hani bir şekilde ölümden sonra bir hayat var ama gel gör ki cennete gitmek isteyen insanların cehenneme çevirdiği bir dünyadayız lafı var ya, bir taraftan doğru işte. Orta Doğu'ya bakın. Orta Doğu'da yetişen insanların Avrupa'da neler yaptığına bakın, Amerika'da, orada burada. Her tarafta sorun çıkartıyorlar. Bu da bir gerçektir. Kıyamet bizim gibi insanlar için, fakirler için çoktan kopmuştur da manevi anlamda diyorum. Çünkü yaşarken ölmüşsün. Ama bir taraftan gerçekliğini de kabul edelim. Her gün her insanın başına bir şeyler geliyor ve onun kıyameti kopuyor, ölüp gidiyor bu dünyadan. Yarın öbür gün bizim de başımıza gelecek. Önemli olan biz o günü Bir şekilde yaşadığımızda, kıyamet koptuğunda bizimle ilgili etrafımızdaki insanların ne düşündüğü. Benim umurumda olmayacak çünkü ölüp gitmiş olacağım, zihnim yok olmuş olacak. Sadece bu fikri bir kafamda canlandırıyorum. Nasıl bir insandı? Vallahi iyi bir insandı. Bu adamın kıyametinin kopması beni gerçekten üzdü. Videonun aslında ana teması burada bu arkadaşlar. Ne kadar iyi bir hayat, sağlam, dürüst bir hayat yaşadığımız, kıyametimiz koptuğu an arkamızdan üzülecek, en azından iki gözyaşı dökecek insanların olması. Hepimiz her gün kıyamete doğru gidiyoruz. Senin din kitaplarına inanıp da bir kıyameti beklemene gerek yok. İnsanların ondan korkması da enteresan arkadaşlar. Şundan korkuyor insanlar. Ölünce sen kabir azabı görüyorsun değil mi? Hani cehennem yetmiyor, bir de kabir azabı var, evet. Ta ki kıyamet kopana kadar o azap çekiliyor. Kıyametten sonra mahşer günü, hesaplar bilmem neler, sonra cennet cehennem. Hani bu muhabbet. Kabir azabı ne kardeşim? İnsanları korkutmak üzerine kurulu bir düzen var zaten dünyada. İnsan kendi kendine bir hikaye uydurdu. Kendi kıyametini kendisi belirledi. Her gün korku içinde yaşamak da bir kıyamettir. Her gününü cehennemin varlığını düşünerek. Bak şunu yaparsan Tanrı seni cezalandırır. Her gününü böyle düşünmen bile bir nevi senin kıyametin zaten. Sen kendi kıyametini kendi zihninde koparmışsın. Her şeyden korkuyorsun. Ne yapacak olsan acaba bunu yapsam mı diye düşünüyorsan sen zaten kendi kıyametini koparmışsın. Bunu yapmamalıyız. Etrafında bir yanlış görüyor musun? Yanlış olduğunu söyle. Din olur, başka bir şey olur, ne olursa olsun. Çünkü dinci diye geçinen insanların büyük çoğunluğu yalancı arkadaşlar. Gözlerinizin içine baka baka YouTube'daki o modernist dediğiniz insanlar bile gözünüzün içine baka baka yalan söylüyorlar. Niye bunu yapıyorlar? Kıyamet umurlarında değil. Onların kıyameti kopsa mesela benim umurumda olmaz. Niye üzüleyim? Ne sevinirim ne üzülürüm. Umurumda olmaz. Hani böyle insanlar hani bu iyi ki bu dünyadan geçti falan da demem. Değil mi? Onu Turan Dursun'a anlatsınlar bakalım. Turan Dursun'un kıyametini koparan insanlar anlatsınlar. Neye dayanarak böyle bir şey yapıyorlar? Başkasını öldürme mevzusu bambaşka bir şey işte. Senin kıyametini, hani benim hasta olmam, yaşlı olup doğal sebeplerden ölmem, kanser olmam bilmem, arabanın çarpması, bunlar bambaşka bir şey. Başka bir insanın gelip de benim kıyametimi koparması ve bunun sonucunda ölümden sonra hiçbir hesabın olmaması insanları korkutsun bence. O yüzden diyorum. Günlük hayatımızı da mahvetmeyelim. Kıyametler silsilesi dünyada oluyor, olmaya da devam edecek. Kendi ülkemizde bunu nasıl en aza veya En naif haline nasıl indirebiliriz diye düşünüyorum da olmuyor işte arkadaşlar. İnsanların büyük çoğunluğu, mesela benim bu videoda anlattıklarımı kaç kişi onaylayacak ki? Kaç kişi abi doğru söylüyor, kıyamet sadece din üzerinden anlatılmamalı, bir göktaşı değil. İlla insanlığın hepsi mi yok olacak? Hayır. Sen ölünce kıyamet kopuyor zaten. Bunu bir şekilde anlayabilmek lazım. Kavrayabilmek lazım. Ben o insanlardan biri olduğumu fark ettim. Elimden geldiği kadar da kıyametlere gözümü kapatmıyorum. İbret alalım diye birçok şeyi zaten hani anlatmaya çalışıyorum yayınlarda da. Haberleri falan diziyoruz ortaya. Olmuyor ama. Bir şekilde başkalarının kıyametlerini izlemek hoşumuza gidiyor. Hayvana zulüm mü ediliyor? Onun bile seveni var arkadaşlar. Hasta ruhlu insanlar var. Yapacak bir şey yok maalesef. Bu videoyu çok uzatmayacağım, öyle 20 dakika falan yeter. İçimden geldi. Farklı konular var. Ama biliyorsunuz bende bazen oluyor, sabah böyle bir uyanıyorum. Aklıma direkt bu geldi. Orhan dedim, kıyamet çoktan koptu. Dünyada olup bitenlere bak. Dine gerek yok. Göktaşına gerek yok. Başka birçok şeye gerek yok. Kıyamet zaten dünya çapında kopmuş vaziyette. İnsanların yaptıklarına bakın. Çoluk çocuğun öldürüldüğü bir dünyada bir insan nasıl yavru bir kedinin bacaklarını, kollarını, kafasını kopartabilir? Yavru bir kedi. Yavru bir kediye böyle bir bak böyle gözlerine. Bunu nasıl yaparsın? Değil mi? Kıyamet zaten kopmuş arkadaşlar. O minicik kedi için de koptu. 2 haftadır konuşulan o küçük kız için de koptu. Ve biz bunları izliyoruz. Kıyametler silsilesini bize izletiyorlar. Ve bunu değiştirebilmek için elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bunların hepsi sürekli ve sürekli olacak. Sadece şanslı olman lazım ve dikkatli olman lazım. Dışarıda nerede olursanız olun dikkatli olmak zorundasınız. Kıyametinizin kopmasını istemiyorsanız etrafınızdaki insanlara bile dikkat edeceksiniz. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Kıyamet anlayışım sizce? Hani illaki örtüşen insanlar olacaktır. Bunu düzeltebilmek için elimizden bir şey gelmiyor. Ne yapabiliriz? Bununla ilgili net bir cevabım yok. Gözümüzün önünde oluyor her şey zaten. İş ki kendi başınıza gelmesin. Söylemek istediğim şey bu. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Sizin en yakın arkadaşınız kıyametiniz olabilir. Sevgiliniz bile. Anne babanız, dayınız, akrabanız, bilmem neyiniz. Herkes sizin kıyametinizi bir şekilde ortaya çıkarabilir veya ne bileyim hayatınızı sonlandırabilir. Hayatının sonlanması senin kıyametin zaten. Videonun altına yorumlarınızı yazın. Beğenip kesit olarak da isterseniz paylaşabilirsiniz. Bu tür konular benim ilgimi çekiyor. Daha enteresan tuhaf konular da var da kafamda. Zamanla onları da tek tek ard arda sıralayacağız işte. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.